Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ilk videomu çekiyorum arkadaşlar. Biraz heyecanlıyım, gülebilirim. Biraz fazla deneyimli değilim arkadaşlar. Yanımda biraz misafir var arkadaşlar. Sesler gelebilir. Sesler gelebilir arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Bu kanalımın tanıtım videosu arkadaşlar. Kanalımın tanıtım videosu olduğu için arkadaşlar size kanalımdan bahsedeceğim. Kanalımda arkadaşlar oyun videosu çekeceğim. Oyun videosu çekeceğim. Sonra vlog çekerim. Sizin yorumlarınıza göre challenge çekerim arkadaşlar. Ya bilmiyorum yani, çekerim. Sizlerle eğlenceli dakikalar geçirmeye de çalışırım arkadaşlar yani. Arkadaşlar kanalıma abone olun ve beğenin. Yorum yapmayı da unutmayın ama sakın küfürlü yorum yapmayın arkadaşlar. Küfürlü yorum yapmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.